Evet, haftanın son günü cuma. Cıncık gibi bir hava var. Görüyorsunuz. Uf. Ama bir o kadar da soğuk hacım. Buz buz buz. <coughs> Vallahi bak. Oo. 2 dakika olmadı daha dışarı çıkalı. Gözlerimden yaş geliyor. Soğuktan. Gözlerim yaşlandı vallahi. İyi ki gözlük takıyorum. Biraz da rüzgar gibi esiyor gibi. Evet. Birazcık dolaşalım hacım ya. Burada yeni çalışma var. Buralar hep düzleyecekler. Ama ne çalışması bilmiyorum. Geçen şey duymuştum. Tünel yapacaklar diye. Onun için buralar böyle düzeltiyorlar. Çalışmalar ilerliyor. Evet. Uf, elim hemen buz tuttu. Allah'tan eldivenimi giymişim ya. Parmaklarım ucu buz tuttu ama sıkıntı yok hacım. Çantamı falan kaptım. Biraz antrenmana gidelim. Hafif terlemem gerekiyor. Emre'cim koşuyor, mükemmel, çok güzel. Aferin. Ya ne tehlikeli işler yapıyorlar çocuklar. Akülü e-rollanın üstünde hacım. Yani e-rolla diyoruz ya. Onun üstünde bir elinden direksiyonu tutuyor, öteki elle de cebine sokuyor. Çok tehlikeli bir olay. Ama gerçekten buz gibi. Alın bakın Almanya. Manyak mısınız oğlum siz? Hayret bir şey ya. Günaydın. Vay sokuşta. Merhaba. <laughs> Nasılsın canım olsun? Evet. Yeni uyandım sayılır. Bir saat falan oldu. Hazırlandım şimdi biraz antrenmana. Dün canlı yayın sonra acım yani şeye başladık galiba. Kötüyü atlattık. Aha Levent abi. Oo Levent abi. Günaydın. Hayırdır abi, ne böyle hızlı hızlı gidiyor? <laughs> Soğuk değil mi? <laughs> <laughs> Kendisi <laughs> birazcık yaşlı ama hacım yürüyüş hiç yaşlı gibi gitmiyordu. Soğuk ya vallahi buz gibi. Gece -6'ya falan geldi. <laughs> Ya can sağ olsun ya. Canın sağ olsun kardeşim, canın sağ olsun. Gerçekten de bak. Umudunu şeyini kırma. Yani aklına yer ettiysen inşallah bir zaman olur ama zorlamaya da gerek yok gerçekten de. Canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Mir geht's sehr gut, danke. Ja, heute ist dritter Tag. Ich habe noch 2 Tage. Dann wird am Montag gearbeitet. Pazartesi iş başlayacağım. Şimdi tadını çıkarıyoruz. Biraz antrenmana gideceğim. Ondan sonra da bir buhar banyosuyla galiba antrenmanı kapatacağım. Ama uzun kalmayı düşünüyorum ya, böyle yarım saat, 20 dakika en azından bir. Ama şöyle böyle 10 dakika, 10 dakika. Burası Frankfurt şehri kaç. Abo. Ne oluyor lan? Hacım <laughs> hayırdır baba, siz ne GTA oynamaz. Lan bak çocuk direktmen şurada öyle bir dönüş yaptı ki U-turn. Hani filmlerde olur ya, arkası döner böyle şş, şş. <laughs> Ya millete bir şey olmuş. Hoş geldiniz. Hacı burası Frankfurt. Evet, Sokuştay. Bir tane şey yazar mısın? Burası Frankfurt diye yazıyı ben hemen onu şey yapayım. Çok kişi soruyor ya. Evet. Şimdi merkeze doğru yolculuğumuz devam ediyor abi. Metroya gideceğim. Daha çabuk oluyor. Tramvayla da gidilir. Otobüsle birazcık sıkıntı. Çok sürer. Heh, sağ ol, teşekkürler. Ya hacım dursana. Ben sana moderatörlük de vereyim. Okey. Tamam, sokuşta. Moderatörlük. Mavi anahtarı taktım hacım.
Şimdi gerçekten de hayal etmek bir işi yapmanın bence en büyük adımı. O hayali kurduğun zaman o ilk adımı da atmış oluyorsun. Sıkıntı olan ikinci adım, üçüncü adımın gelmemesi. Evet, tren yeni gelmiş galiba. Bu da hızlı tren hacı bu ICE. Modeline bakarsa en yeni modellerden T3 ya da T4 model olabilir. Restoran bölümünden geçiyoruz hacım. Evet, bakın. İkinci sınıf. Böyle trenlerde başlarda ve sonlarda birinci sınıf, hatta başında oluyor bak, bire geçtik hemen. Burası trenin başı. Ve birinci sınıfta bayağı bir şey var, kalite. Ama biletler de ona göre de pahalı. Var. Evet, aslında içinden de geçilebilir şimdi. Zaten tren kalkmayacağı için. <laughs> Aa, <clears throat> zaten binsem bile Frankfurt havaalanına kadar gidebilirim. Yani yanlış bile olsa buradaki next stop şey oluyor. Havaalanı oluyor. Anadolu. Ya aslında bilmek istiyorum ben onu. Doğu Ekspresi'ni duydun değil mi Suguş'ta? Hacım gerçekten de ben 2 sene önce Türkiye'ye geldiğimde izine hatta o hat yeni açılmıştı. Yozgat'la şey arasında, Ankara arası hızlı tren seferleri yeni başlamıştı. Hatta bir Ankara'da gittiğimizde kesinlikle yapacağım dedim şeylerdi ama Emin Yasin birazcık şey yaptı. Su parkına falan gidelim dedi, orada sıcak hacım. Neyse dedik. Su parkına gittik, eğlenmeye gittik hacım. Yolculuğu yapamadık maalesef trenle. Evet arkadaşlar, lütfen bir anımızı beğenir misiniz? Evet, şu anda Frankfurt tren istasyonu burası. Tren garı hacım. Artık 1800'lerden mi filan kalma. Çok eski bir bina. Ama Almanya'nın birçok terminali böyle. Bence güzel hacım. Ortamı korumuşlar. Evet, tarih kokuyor buralar gerçekten de.
Bir de burayı yapması var biliyor musun? İşte çağın o zamanki yeniliği şu. Adamlar taşla betonu, yani taşla şeyi karşılaştırıyorlar. Birleştiriyorlar. Çelik. O zamanlar çelik daha yeni çıkmış. Eyfel Kulesi falan yapıyorlar. Biliyor musun? Demirden. Şeyden önceden her şey demirdi. Çelik çıkınca hacım daha sağlamlaştı ve hafif yapılar yapma şansın oldu. Ona göre de daha yüksek evler, daha böyle geniş halleler yapabildin. Evet, şuradan biz hemen metroya dalıyoruz hacım. Arkadaşlar tavsiyemdir. Sokuş'ta ne yapıyoruz biz? Merdivenleri kullanıyoruz hacım. Yürüyen merdivene binmeyiz. Aşağı giderken de yukarı gelirken de. Gerçi burası birazcık sıkıyor ya. Ben burada vallahi yalan söylemeyeyim, merdivenleri kullanıyorum. <laughs> O da var, o da var. <laughs> Evet. Şimdi burada şimdi tam dediğim noktalardayız. Buralar gerçekten de çok insan olduğu yerler ve bu çok insanlar da problemli. Ne yaptıklarını bilmedikleri için yani koku, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız hocam? Ortamda durmayacağız, kaçacağız. Evet, buradan şimdi Hauptbahnhof'tan treni kaçırdık abi. U5 gitti daha yeni. Şuradan U4 ne zaman gelecek ona bir bakayım. 3 dakikadan gösteriyor. Ne güzel. Evet, şimdi metrolarda gördüğünüz gibi böyle şeyler, televizyon ki görürken ama bunların hepsi projektör abi. Duvara yansıtıyorlar yani, şey değil. Ve uzun zamandır var. Trenimiz de 3 dakikadan geliyor bakın. Ne diyor? Seckbach-Straße. Bu tur kısa. U4 kısa ve uzun turlarıyla yolculara hizmet ediyor. Kısa turlarda tünel içindesin abi. 8 saat tünelde gidip geliyorsun. Kaç tane tur yapıyor? 16 tur mu 20 tur mu falan yapıyor ya. Uzun turda Enkheim'e gidiyor. Bu yarı tünel yarı dışarıda tramvay şeklinde ama metro hattı kendi özel hattında gidiyor. Yani tramvayla fazla ilişkisi yok. Dışarıda gittiği için şey diyorum yani. Onun dışında hacım, evet 2 dakikamız kaldı. Kim var?
İzmir'de U-Bahn. Evet, İzmir'e geldiğimde tramvaya bindim, metroya binmedim. Çok güzel, evet, tramvay var. Hatta şey yapmıştım. Zaim Usta'ya gittikten sonra orada sanayi bölgesinde dolaştıktan sonra oradan tramvaylara bindim. Konak. Evet, Konak diyorlar değil mi? Son durağı orada şeye. Marina'nın oradaki yere. Aa, yok yok, pardon, ben tabii ya.
Nächster Zug U4 in Richtung Seckbacher Landstraße über Willy-Brandt-Platz und Konstablerwache.
Yok, bindim bindim. Bindim, metroya da bindim, evet. Oradan <clears throat> şeyde, evet, otelimize gitmek için otobüse biniyordum. Oradan metroya biniyordum ve ondan sonra evet konağa gidiyorduk. Doğru doğru. Metroya bindim. Metro da güzel, ferah. İzmir'in metrosu. Aynı buradakiler gibi ama teknik yönden işte şey firmaları değişik olduğu için tabii farklı ama gerçekten de güzel. Tramvay da ferah ve modern. İzmir'in metrosu da güzel. İşini yapıyor hacım. En azından girdiğinde klimalar çalışıyor. Çankaya ne oldu? O aşkitom. Bir de neyin farkına vardım biliyor musun? Sokuş'ta şey pin yaptım ya. Sabitlediğim şey bak mavi yanmıyor. O bir YouTube'un bir hatasını bulduk hacım. O değişmesi lazım aslında otomatikman. Evet. U4'ümüz geldi. Şimdi kısa turla Seckbach'a gidecek. Seckbach da Frankfurt'un dış mahallelerinden bir tanesi. Oradan da Frankfurt'a uzanan büyük bir sokak var. Frankfurt'un en uzun sokaklarından da bir tanesi olan Bergerstraße falan.
Nächste Station, Willy-Brandt-Platz und Frauenschauspiel.
Evet, burası Frankfurt hacım.
Umsteigemöglichkeit zu den U-Bahn-Linien U1, U2, U3 und U8.
Şey gitti.
Aussteigen Karte.
Evet. Ama bu hata normalde değişmesi lazım. YouTube'a hemen bir yazı yazıyor hacım. Bir açık kapısını bulduk. Koy. Tipe bak, çay demle. Çay da içsem. Müşteri geldi. Tamam. Kolay gelsin. Aynen aynen. Ben de kahve içerim. Çay sevmem ya o kadar. Midem bulanır çaydan. Çayı şöyle kahvaltı esnasında olur. Belki yemekten sonra bir iki bardak içebilirim. O da çok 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 nadir. Yani eşeğin kavağa çıkması gibi bir şey.
Nächste Station, Domkirche.
Kahveyi içerim hocam.
Ausstieg.
Sabah, öğlen, akşam kahveyi gider. Fazla da kaçırmamak gerekiyor kahveyi biliyorsunuz. Titreme yapıyor. Heyecan yapıyor. Demin bir... Evet, şu anda nereye geldik? Landplatz Römer. Evet, tam şehrin göbeğindeyiz hacım. Yukarıda tarih kokuyor. Eski Frankfurt, Romalıların eski kalıntılarının olduğu bölge. Yani onlardan önce olan kalıntılar, müzeler falan hep burada. Döner. Vay. Işık yansıyormuş. Fazla bir şey görünmedi. Dom o kilisenin olduğu yer. Dom diyorlar. Katedral diyoruz ya biz. Evet. Katedrale Dom diyorlar. Römer'da işte Romalılardan kalan isim.
Nächste Station, Konstablerwache 2.
Ya ona değil, bütün Almanya'da kurulan ilk parlamento burada, belediye binası burada.
Umsteigemöglichkeit zu den S-Bahn-Linien S1 bis
Eski yapılar devamlı bakıp ilerleme sürdürecek şeyler.
S8, 6, Ausstieg rechts.
Gerçekten de dikkat ediyorlar burada tarihlerine insan.
Next station, Konstablerwache 2. Change here for suburban trains, underground lines 5, 6 and 7, tram lines 12 and 18 and bus line M36.
Oo. Ya bitte Dativ. Mit allem.
Exit on the right.
Hoş geldin hacım. Nasıl?
Evet, şimdi inmem gerekiyor. Benim öğrenci sınıfı. Nereye gidiyorlar acaba? Fritiertes Moped hacım nasılsın? Günaydın. Ya da iyi akşamlar mı diyeyim bilmiyorum. Benim için günaydın hacım. Yeni gün yeni başlıyor. Dün antrenmana başladığım için serisini getireyim dedim. Birazcık arkadaşların da tavsiyelerini uygulayacağız. Birazcık kollar çalışacağım, göğüs çalışacağım. Evet, orada birazcık şey yaptım. O yüzden de zaten telefonun da bununla alakası var kesinlikle yani. İnfluenza devamlı hacım 24 saatte olmasa kesinlikle yani 5-6 saat internette telefonu ensemiz, boynumuz yani geriliyor. Burası da hacım Yıldırım Brot. Arkadaşlar gelirseniz bir çay bir de simit yiyin benden. Benim de selamımı söyleyin. Buradayız hacım. Ben gelirim çayımı alırım, bir simit alırım. Oh ne güzel. Günüm öyle başlar mı? Tabii tabii burada çalışıyorsam bizim hep aynı yerde çalıştığımız diye bir şey yok hacım. Biz değişik yerlerde işbaşı yaparız. 3-4 noktamız var. Onlardan bir tanesi burası. Konstablerwache. Evet. Hava da cincik gibi. Nasıl? Şuradan hemen güneşe doğru bir... Oo. Evet. Pazar yok bugün. Haftanın belirli günleri burada. 2 günü pazar oluyor. Şey mahalle pazarı gibi ya. Geliyorsun burada. Sebzeni meyveni alıyorsun. Karnın acıktıysa bir şeyler yiyorsun. İçecek bir şeyler içiyorsun. Ondan sonra sosyalleşiyorsun. Gidiyorsun. Burası Konstablerwache Zeil hacım. Evet. Buradaki şey dükkan gitmiş şekerci. Burada şeker satıyorlardı. Evet. H&M. Bu da güzel bir marka buranın. Almanya'da ve hatta Türkiye'de de var bu marka. Kaliteli eşyalarıyla ünlü. Gerçekten de kaliteli. Yani verdiğim paraya değiyor. Şu anda biz şöyle. Teyzem dur üzerime üzerime gelme. Fren var. Gerçek baksana da. Bu saatte saat 11.39. 12'ye öğlen vakti güzel. It's I'm gonna at kafalar. <laughs> Ya ben geldiğimden beri bu at kafasına şey taktım hacım ya. Eğer binayı yıkarlarsa bunu alırım ben.
Bak geldiğim zamanlarda burada tramvay dururdu. Tramvay durağı vardı. Ve muhtemelen 12. 12'nin son durağıydı. Buraya geliyordu, duruyordu. Tramvay şoförü çıkıyordu, McDonald's'tan bir şeyler yiyordu. Yani ve o esnada görüyorduk hacım. Biz de geliyorduk. Öncelere McDonald's'a falan buralara çok takılırdık gençken. Yani burası hotspot hacım. Jackpot. Tabii azı değildik biz. Kimse dövüşmezdik, kimseye takılmazdık. Gelir eğlenirdik. Yerimizi yerdik, içerdik, giderdik. Şuradan mix işte geçelim şöyle. Dur lan. Aman. Bir de şimdi arkadaşlar Frankfurtlular bilir. Önceden burada şu yüksek olan yerde, pazarın kurulduğu yerde taşlar vardı. Ve taşların üzerinde işte 2. Dünya Savaşı'nda ölen ya da öldürülen kişilerin şeysi yazıyor. İsimleri yazıyordu. Onu da kaldırmışlar galiba ya da bilmiyorum. Ha yok lan var. Buralarda var. Doğru doğru. Anlamıyorum ki, bilmiyorum. Şöyle. Aynı şeye bir bakmam lazım ya.
Aber ist nicht schlimm. Ich spritze tut das kurz weh. Jetzt klein, Dankeschön.
So. Evet. Hatta dünkü, bakın gençler, bu bisikletleri kiralayabiliyorsunuz. Bunlar Alman demir yollarının sunduğu bir servis. Ya, gerçi bu yere düşmüş de. Bunları kiralayabiliyorsunuz. Ben hatta önceden üyeydim, yani bir senelik üyelik 50 euroydu. Bayağı ucuzdu. Şimdi fiyatını bilmiyorum ne kadar. 2-3 senedir yapmıyorum. Çünkü bisiklete de ihtiyacım yok zaten. Güzel olan şey, Frankfurt'ta birçok yerde bu bisikletlerden bulunuyor. O yüzden de kiralanıyor. Normalde yarım saat sürebiliyorsun. Ben senelik şey yaptığım için yarım saat sürebiliyorsun. Yarım saatten sonra her dakikası belli bir ücret alıyorlar. Ama öğrenci arkadaşlardan ben de tüyo kaptığım için bunu söyleyeyim. Bisiklet yarım saati doldurmadan önce bırakıp hacım yeni bir tane bisiklet alıyorsun, ondan devam ettiriyorsun. Ve bunu günlerce, aylarca yapabilirsin para ödemeden. Öğrenci arkadaşlara bir tüyo olsun. Onu kesinlikle biliyorlardır da. Yani birçok öğrenci burada onunla ulaşımını sağlıyor. Çabuk bir yöntem. Evet, burası hacım. Oo, Sokuş'ta hoş geldin. Geldin mi? Hacım ben de geldim. Antrenman yaptım yere. Fitness First. Burası kırmızı. Daha siyaha ulaşamadık. Black. Black Edition burada yok. Kırmızı. Neyse, sıkıntı yok. Ben geldim. <laughs> Tıraş yaptı. <coughs> Evet, gerçekten de. Merkez böyle hacım. Neyse ben kapatacağım. Şimdi biraz terleme zamanı. Varayım gideyim biraz terleyeyim hacım. Ondan sonra günümüze başlayalım. Ya da sonlandıralım mı diyeyim artık. Günden fazla bir şey kalmayacak. Kuş vakti olduğu için. Saat 4-5 gibi falan hava kararıyor hacım.
Eyvallah. Evet, yani şimdi antrenmana geldiğim için kapatmam gerekiyor. Birazcık daha dolaşabilirdim ama o zaman da gerçekten zaman geçiyor. Öğlenden sonra işlerimiz var. Teşekkür ettim. Bizden de muhtemelen yengen de izliyordur kesinlikle. Aşkitom izliyor mu da bilmiyorum. O Sonuçta sağ ol. Teşekkürler canım benim. Neyse. Evet, canlı yayınımız bu kadar. Yarım saat falan oldu. Teşekkürler geldiğiniz için. Görüşmek üzere hadi.